Koç olmasaydı üzülürdüm. Bütün her şeyi o yapıyor zaten. Arabalarımızı onlar yapıyor. Sucuğumuzu o yapıyor.
B M W. Güzel motorlar hoşuma gider. Özellikle Alman motorları.
Honda valla. Çok güzel yanlıyor arabalar.
Kesinlikle Kalabak su. Başka su içemiyorsun ki Eskişehirliysen. Kalabak su.
S Y iki çıkarsanız üzülürüm. Çünkü çok uygun fiyatları. Çocuklarıma ve kendime hep oradan alışveriş yaparım.
Bütün cep telefonum, işte kullandığım bütün işte bilgisayar olsun, elektronik tüm cihazların hepsi Samsung. O yüzden herhalde Samsung hayatımdan çıkarırsam gerçekten üzülürüm ya da belki de çok sevinirim.
Ben iPhone olmazsa yapamam çünkü.
Mesela Clear. Hani ihtiyacım var çünkü kepek oluyor saçım.
Demir kazık çimentoları. Adı üstünde demir kazık.
Bim. Çünkü Le Cola'yı çok seviyorum.
Migros.
Renault. Fenerbahçe.
Ay, Starbucks.
Gucci. Nike. Çünkü bende Nike takıntısı var. Ayakkabılarım Nike olmazsa olmaz.
Nike galiba. Genelde giydiğim marka.
Adidas olurdu abi. En sevdiğim ayakkabı markası da o yüzden.
Puma. Çünkü ayakkabım Puma.
Marka markadır ha. Hepsi aynı. Nike, Adidas, Puma.
Ray-Ban. Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni hayvan.
Cool olabilir kanki. Onun olmamasını düşünemiyorum.
Coca-Cola'yı çünkü seviyorum. Kola içmeyi seviyorum.
Çeşmealtı gece pazarı olmasa üzülürdüm. Marka giyinmiyoruz çünkü.
<laughs> Ben marka takip etmiyorum ama yani ne bulursam sırtımı geçirip gidiyorum.